Merhaba arkadaşlar, ben Tuba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzurum'da Palandöken Fest başlıyor. E, festival üç gün sürecek. üç gün boyunca buz duvarına tırmanma etkinlikleri olacak. Ben daha öncesinde hiç dağcılık, tırmanma o tarz bir şey yapmadım. Aktif olarak kayak kayıyorum. Snowboard da denemiştim ama buz duvarı ilk olacak. Bayağı heyecanlıyım. Game of Thrones'taki yabanilerin duvara tırmanmaları geliyor <laughs> aklıma. Bayağı eğlenceli olacak. Umarım güzel geçer. Şimdi yola çıkabiliriz. Şu an hava eksi on altı. Yürüdüğüm için nefessiz kaldım biraz ama bugün hava en azından güneşli. Yarını bilmiyorum. Yarın da geleceğim bu arada. Ee, genel bir Palandöken turu attırabilirim size. Burası Dedeman. Bu kayak merkezi. Ben girişi nerede açtıracağım bakalım. Ee, Palandöken'den de kayak kiralayabiliyorsunuz. Burada tesis olan yerden de. Bakalım ortam nasıl. Az önce bir kızla karşılaştım. Çok üşüyeceksin falan dedi. Ay bilmiyorum. Kayağa gelir gibi giyindik ama buza dokunup yukarı tırmanmak. Bir de hava bayağı soğuk ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir taksi. Buranın taksisi geldi. Bununla buz duvarına çıkacağız. Bakalım. Normalde burası yoktu. Böyle buraya bir baraka, kafe gibi bir ortam yapmışlar.
Arkadaşlar merhabalar. Ben Rahman Murat Türkmen, Ejder üç bin iki yüz kayak merkezlerinde arama kurtarma personeli olarak görev yapmaktayım. Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek yapay buz tırmanma duvarındayız. Ee, bulunduğumuz yer Palandöken Kayak Merkezi'nde, ee, şehir merkezine yaklaşık beş kilometre uzaklıkta. Ee, Türkiye'nin ilk ve tek yapay buz tırmanma duvarı. Duvarımız üç yıldır faaliyette arkadaşlar. Ee, üç yıldır bugün olduğu gibi e, Palandöken Fest e, yapıyoruz. Buz tırmanış festivalini yapıyoruz. Onun haricinde üç senedir de Türkiye Dağcılık Federasyonu öncülüğünde buz tırmanma Türkiye Şampiyonası'nı bulunduğumuz yerde yapıyoruz. Duvarımızın yükseklik olarak boyu otuz metre. Yükseklik olarak otuz metre. En olarak da yüz elli metre. Türkiye'de faaliyet gösteren tek yapay buz tırmanma duvar olma özelliğini taşıyor. Bugün Tuba Hanım'la beraberiz. Tuba Hanım e, buz tırmanışı yapmak istedi. E, kendisi de tam festivalin olduğu zamana denk geldi. Çok da iyi oldu değil mi Tuba Hanım?
Evet öyle hocam.
Türkiye'den tırmanıcı arkadaşları görüyorsunuz. Evet, bir yorum alalım bakalım arkadaşlar nasıl gidiyor? Şöyle bir yorum alalım.
İyi gidiyor. Festival nasıl? Enerji nasıl?
Ee, öğleden öncesi güzeldi, hava sıcaktı. Öğleden sonraya denk gelince biraz
Nereden geldik biz?
Burası dağın en
üşüme.
Onları söyle.
soğuk lokasyonu bu arada arkadaşlar. Güneş gitti mi olay biter burada.
Biz evet, Samsun Dağcılık Kulübü'nden geldik.
Hoş geldiniz.
Samdak!
Samdak'tan, Samsun'dan. Geldik, tırmanıyoruz ama biraz kısa sürecek öğleden sonraki. Bir tırma, bir tırmanıp ay gideceğiz.
Erzurum.
Ee, ben Atatürk Üniversitesi Spor Kulübü'nden katılıyorum. Asıl Karadeniz Ereğli'den geliyorum.
Aa,
Evet, e, şu an güzel yani Erzurum buz tırmanış.
Sen de bir tık öğleden sonra üşüme.
ben de Zonguldak'ta okudum.
Evet, bir üşüme oldu.
Ben de Atatürk Üniversitesi Spor Kulübü'nden katılıyorum. Hava şartları şu an çok zorluyor ama antrenmana devam ediyoruz.
Bize sökmüyor ya.
Bitireceğiz. <laughs> Güneş gitti, şu an çok soğuk. Sabah çok güzeldi. Buzlar parçalanıyordu ama
Benim şansıma ben de sabah kalabalık olur diye gelmedim.
Gel.
evet, sabah kalabalıktı. Şu an bir de mesela şey de kazma da girmiyor buza. Çok sıkıntı. Bayağı soğuk.
Soğudu değil mi?
Evet, çok soğuk.
Bu da jandarmanın emektarı Tuba Hanım. Şey, Tarkan. Jandarma arama kurtarmadan. Bizim de kendi arama kurtarma köpeğimiz var gece. Daha iki buçuk aylık. O da büyüyünce arama kurtarmacı olacak inşallah. Hazırsanız başlayalım. Küçük bir e, tırmanış briefingi vereyim. Daha sonra sizi sahneye alalım, olur mu? Tuba Hanım, ekipmanlara bir göz atalım. Buz tırmanışında biz neleri kullanıyoruz bir bakalım. Ee, olmazsa olmazımız bütün dağ faaliyetlerinde kullandığımız kask kesinlikle başınızda bulunması gerekiyor. Dağcılık faaliyetlerinizin, tırmanış faaliyetlerinizin tamamında başınızda kask olması icap eder. İkincisi, teknik bir tırmanış yaptığımız için, emniyetli bir tırmanış yaptığımız için, yani işin içerisinde ip olduğu için emniyet kemeri. Bulduğumuz emniyet kemeri. Sizin üzerinizde de mevcut emniyet kemerimiz.
İkinci yardımcı aletlerimiz kazma. Teknik kazmamız bunlar. Buz tırmanışında kullanıyoruz. Zaten bunlar ikiye ayrılıyor. Bir yürüyüş kazmaları, bir de teknik tırmanış kazmaları olarak ikiye ayrılıyor. Biz yapay buz duvarında tırmanacağımız için teknik kazma kullanıyoruz. Üçüncüsü, üçüncüsü kramponlarımız. Bunlar da yürüyüş kramponları, yarı otomatik kramponlar ve tam otomatik kramponlar olmak üzere üçe ayrılıyor. Biz burada neyi kullanıyoruz? Tam otomatik krampon kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadan ve ön taraftan bağlantılı şekilde oluşturulmuş bir krampon türü bu. Teknik tırmanışların tamamında bunları kullanıyoruz. Burada mesela yürüyüş kramponlarıyla tırmanamazsınız ama yarı otomatik ve tam otomatik kramponlarla e, tırmanabilirsiniz. Şimdi iki arkadaşımız tırmanışa başlıyor. Biz üstten emniyetli burada tırmanıyoruz. Top rope dediğimiz sistemde tırmanıyoruz. Emniyette arkadaşımız burada. Tırmanıcı arkadaşımız burada. Birbirlerine check-up yaptılar. Emniyette problem yok. Düğümde problem yok. Body check dediğimiz olay bu zaten. Yaptılar ve arkadaşımız şimdi tırmanışa başlıyor. Tırmanışa başlarken buza bir yaklaşma süremiz var. Buza bir yaklaşma olayımız var. Bakın şu anda hamle yapılmıyor ve sadece kramponları doksan derece vurarak duvara doğru yaklaşıyor arkadaşımız. Yaklaştığında, yani duvarla yüz yüze gelene kadar bu kazmaları kullanmıyor. Yüz yüze gelinceye kadar kazmaları kullanmıyoruz. Ne zaman ki yüz yüze geliyorsak o zaman hamle yapmaya başlıyoruz. Şimdi mesela yavaş yavaş duvarla yüz yüze geldi ve kazma hamleleri başladı. Evet, bakın iki kazma hamlesi, bakın bir kazma hamlesi, bir kazma hamlesi daha.
Onun girdiğinden emin olduğunda yukarı çekiyor.
Emin, emin tabi ve iki krampon hamlesi bakın. İki kazma, iki krampon, iki kazma, iki krampon olacak şekilde yükseliyor arkadaşımız.
Evet.
Bu bunu yaparken İp kesinlikle tırmanıcının yükseldiği kısımda ortasında kalıyor. Ortasında kalmak zorunda. Sağında veya solunda değil. Çünkü top rope tırmanış yapıyoruz. Lider tırmanış değil.
Hı hı.
Ee, neden ortada kalmak zorunda? Çünkü dengesizlik oluşturmasın tırmanırken. Bizim pandül dediğimiz bir olay var. Mesela siz ipiniz sol tarafta kaldı ama siz sağdan gidiyorsunuz.
Hı hı.
İp sizi olduğu kısma çeker, alır.
Evet.
O da pandül dediğimiz olay. Şu anda mesela arkadaşımız yükseliyor. Bakın. Evet. İki kazma hamlesi, iki krampon hamlesiyle devam ediyor. Aynı şekilde yükselirken siz de mesela tırmanırken dikkat edin. Bu kazmaları çok fazla açık değil, çok fazla yakın da değil. Ortada kalacak şekilde. Ortada ipim var ve kesinlikle bakın teknik kazmalarda şu kısımlarla şura çok keskindir. Neden keskin? Çünkü buza vurduğunuzda sizi tutsun, buzu tutsun diye.
Bunları kesinlikle bu kısımları ipe temas ettirmiyoruz. İpi kestiğinizde Allah muhafaza saniyeler içerisinde kendinizi yerde bulabilirsiniz yani. Elimde emniyetçi dediğimiz arkadaşımız. Burada bir emniyet malzemesiyle tırmanıcı arkadaşımızın emniyetini alıyor. Burada mesela gördüğümüz alet reverso dediğimiz alet. İp buradan geçti karabinada ve burada. Tırmanıcı yükseldikçe ipin boşunu alıyoruz ve sürekli sıkıdayız. Sıkı dediğimiz olaydayız. Ve sürekli bakın ipin boşunu aldık. Arkadaşımız yükseldikçe ipin boşunu alıyoruz ve sürekli sıkıda kalıyoruz. Aynı şekilde lider tırmanışını tamamladıktan sonra aşağı alan kişi de emniyetçi. Mesela ipi mesela alacak şimdi arkadaşımız ortaya.
İpini kurtar Ahmet abi. İpini kurtar.
İp elle aldık. Festivalimiz bugün yeni başladı. Palandökenfest. Türkiye'nin her yerinden tırmanıcı arkadaşlarımız burada. Yine bir kardeşimizle beraberiz. İsterseniz bir festivalin bir ilk günkü yorumunu alalım arkadaşımızdan.
Merhaba. Ee, burada buz tırmanışının başlangıcı için çok güzel bir e, faaliyet alanı burası. Hem antrenman olsun hem kendini geliştirmek isteyenler olsun. Çok faydalı bir ortam sunuyor bu duvar. Çünkü e, doğal ortamında buzun oluştuğu yerlerde ulaşım ve e, lojistik anlamda çok büyük maliyetler ve problemler ortaya çıkıyor. Bu yüzden de bu ortamın yürüme mesafesinde, ulaşım araçlarının inip de yürüme mesafesinde olması çok önemli bir şey. Ülkemiz için, özellikle ülkemiz buz tırmanış camiası için çok önemli bir faaliyet alanı. Bugün faaliyet de çok güzeldi. Hava çok güzel olduğu için iyi de gitti. Bakalım sonraki günlerde böyle güzel olur umarım.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Tuba Hanım, hazırsanız tırmanışa başlayalım sizinle.
Evet arkadaşlar, şimdi indim. Ee, çok kolay görünen ama çok zor bir spor. Ee, ben acemi olduğum için tabii kasıldım biraz. Ee, ama yine de çok eğlenceliydi.
Olur o kadar. Evet, evet.
Ee, fırsatınız varsa mutlaka buraya gelip görmeniz, bu aktiviteyi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla çok teşekkür ederiz, ee, bize zaman ayırdığınız için. Yani
Ben teşekkür ederim bu arada. Benim için sürprizdi Rahman Hoca ile tanışıp böyle bir video çekmek.
hoş sefa geldiniz, yine bekleriz.
Evet arkadaşlar, bugünlük göstereceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.